Araç fiyatlarının artmasıyla birlikte araç dolandırıcılığı da ciddi anlamda artmıştır. Dolandırıcıların kullandığı çok farklı yöntemler vardır. Kilometrenin düşürülmesi gibi basit yöntemlerle birlikte çalıntı araçların şaselerini e, değiştirip piyasaya sürmeleri gibi farklı yöntemler de vardır. Ancak son zamanlarda e, bize sıklıkla gelen şikayet e, satıcı ve alıcı gerçek kişi olup dolandırıcı bu kişilerin bilgilerini kullanarak ikisini birbirinden habersiz bir şekilde notere gönderiyor ve noter de bu araç satım işlemini yapıyor. Bu sistem şöyle işliyor. Dolandırıcı öncelikle satıcıya ulaşıyor. Satıcıyla irtibat kurduktan sonra aracın araç için bir kapora ödemesi yapıyor ve aracı çok daha düşük bir fiyattan ilana koyuyor. Bu ilana e, itibar eden alıcılar dolandırıcıyla irtibata geçiyor. E, dolandırıcı da kendini e, aracın gerçek sahibi olduğunu, aracı bir akrabasına bıraktığını, ona vekalet verdiğini, satış işlemlerini de onun gerçekleştireceğini söylüyor. Ve alıcıya diyor ki sakın e, o akrabamla fiyatı konuşma, fiyatı benimle konuşacaksın, hesabı benim hesabıma göndereceksin. Onda benim vekaletim var, sadece satış işlemini yapıyor. E, ikisinden habersiz alıcı ve satıcı notere gidiyor. Noterde satış işlemi gerçekleştiği zaman e, satıcının hesabına, gerçek satıcının hesabına para gitmiyor. Gitmeyince dolandırıldığını anlıyor. Ya da alıcı e, parayı dolandırıcının hesabına gönderiyor. Satıcı para gelmediği için araç satışını yapmıyor. Bu şekilde dolandırıldıklarını anlıyorlar. Burada araç alacak kişilerin dikkat etmesi gereken en önemli husus, notere araç alım satımı için gittiklerinde ruhsat sahibiyle o anda o işlemi yapacak kişinin kimlik bilgilerinin uyuşması lazım. Ruhsat sahibi ve alıcı kişinin, satıcı kişinin kimlik bilgileri uyuşmuyorsa bu transferden, bu alışverişten vazgeçmeleri gerekiyor.
Bir diğer yöntem de artık ikinci el araçlarda güvenli satış yöntemi var. Noterler Birliği sistemine bankalar da entegre oldu. Bankalarda da para ödeme seçeneklerinde ikinci el araç satışı veya alışı şeklinde ödeme butonları var. Bunları seçerek para transferlerini çok daha güvenli bir şekilde yapabilirler. Bu sistem şöyle işliyor. Bankaların veya Noterler Birliği'nin havuzuna bu para aktarılıyor. Satış işlemi gerçekleşip onaylandıktan sonra para transferi satıcının hesabına geçiyor. Bu şekilde güvenli bir şekilde satış işlemini veya alış işlemini yapabiliyorlar. Ee, bu alım satımda dolandırılan, mağduriyete uğrayan insanlar şöyle bir düşünceye kapılıyor. Ee, biz I B A N'a gönderdik, şahsı I B A N'dan hemen tespit edebiliriz diye bir algıya kapılıyor. Ee, ve hızlıca hemen e, en yakın karakola ya da başsavcılığa suç duyurusunda bulunuyorlar. Ama dolandırıcılar bu yöntemi de e, bildikleri için e, sanal sitelerden e, veya sosyal medya hesaplarından bizimle çalışır mısınız diye ilanlarda bulunuyor. Bu ilana genelde on sekiz yaşına girmiş, para ihtiyacı olan gençler e, başvuru yapıyor ve teklif ettikleri yöntem şu: bizimle çalışın, sadece sizden istediğimiz birkaç banka hesabı açacaksınız ve o banka hesaplarıyla entegre olan telefon numarasına ait sim kartını e, ve banka bilgilerini bize e, otobüsle veya kargoyla ileteceksiniz. Aylık kırk elli bin civarı bir ödeme yapacağız size diyor. Bu şekilde e, masum insanların on sekiz yaşına yeni girmiş genç arkadaşlarımızın hesap bilgilerini kullanarak para transferlerini de o hesaplara atıp e, sonra paraları çekiyorlar. Burada e, o genç kardeşlerimiz de ciddi anlamda mağdur oluyor. Kendi e, hesaplarını kullandırdıkları için. Ben de şu an e, bu tür dosyalar var. Böyle bir e, on sekiz yaşında bir müvekkilim var. E, sadece üç gün hesabını kullanmışlar. yirmiden fazla para transferi yapmışlar ve neredeyse on beş yirmi tane ağır, ağır ceza mahkemesinde nitelikli dolandırıcılıktan dosya açılıyor. Buna da dikkat etmeleri gerekiyor. Araç alımı satımı yaparken e, dikkat etmeleri gereken ilk husus ruhsat bilgileriyle kimlik bilgilerinin uyuşması, vekaletle satış yapılıyorsa ruhsat sahibinin ismiyle vekalette bulunan vekalet veren kişinin ismini kontrol etmeleri gerekiyor. Para transferi yapmadan önce mutlaka noter görevlisine bu işlemi anlatmaları gerekiyor. Ee, ve mümkünse güvenli transferle ikinci el araç satım işlemini gerçekleştirmeleri gerekmektedir.